Meher anne.
Saklan saklan.
Baba, perdenin arkasında kim var?
Ah, perdenin arkasında bir kedi var. Vahşi. Kötü bir kedi.
Ne oldu baba?
Ah, vahşi kedi beni ısırdı.
Meher anne, evde kedi var. Gerçekten Harlin hala, perdenin arkasında çok büyük bir kedi vardı. Hatta Pram'ın babasını ısırdı. Neden gülüyorsun?
Çünkü Harlin halan ne biliyor biliyor musun? O büyük kedinin kim olduğunu.
Meher anne neredeydin? Çok uzun zamandır seni arıyordum.
Oğlum ben...
Miau.
Ya da bana söylemek istediğin başka bir şey var mıydı acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.